Bugün elimizdeki kaynaklar gerçekten çok değerli. Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan romanı ve tabii Selim İleri'nin o çok konuşulan ön sözü. Gelin bu metinlere biraz daha yakından bakalım.
Evet, bakalım.
Amacımız Ömer ve Macide karakterleri üzerinden hani o iç çatışmalar, toplumsal baskılar, varoluş mücadeleleri, bunları Selim İleri'nin de işaret ettiği noktalarla birlikte biraz deşmek.
Kesinlikle. Özellikle Ömer'in durumu, yani kendi içindeki o şeytanla mücadelesi ve tabii bir de dönemin o boğucu atmosferi var. Bunun bireyler üzerindeki etkisi çok bariz romanda.
Çok bariz, evet. Roman zaten bizi hemen Ömer ve Nihat'la tanıştırıyor. Ömer şey postanede çalışıyor, entelektüel hevesleri var ama biraz kararsız, hayata karşı zayıf sanki.
Evet, iradesi zayıf. İçinde bir şeytan olduğunu düşünüyor, onu yönettiğini hissediyor.
Aynen. Vapurda Macide'yi görmesi de bir dönüm noktası oluyor onun için. Kaderi gibi görüyor kızı, değil mi?
Öyle algılıyor. Macide ise daha farklı. O daha hassas, içe dönük, müziğe tutkun, konservatuvarda okuyor. Yani yüzeyselliğin ötesinde bir şeyler arıyor aslında.
İstanbul'a yeni gelmiş, babasının ölümü de var. Zor bir dönem onun içinde.
Tam o sırada tanışıyorlar, evet. Bir de Nihat var tabii. Ömer'in o idealist halleriyle dalga geçen, daha alaycı, daha gerçekçi mi demeli?
Ya da materyalist belki, paranın gücüne inanıyor ve bunu uzun uzun anlatıyor zaten. İnsan ruhu üzerindeki etkisine dair fikirleri falan. Bayağı dikkat çekici.
Kesinlikle. Çok sarsıcı bir karakter Nihat.
Yan karakterler de önemli tabii. Emine teyzenin ailesi mesela. Orada bir toplumsal çürüme, bir çözülme görüyoruz sanki.
Maddi sıkıntılar üzerinden evet. Bir de o İsmet Şerif, Emin Kamil gibi aydınlar var.
Ha işte orası. Selim İleri'nin tespiti çok yerinde bence. O cafcaflı ideallerin, duruşların arkasındaki kişisel zayıflıklar, o ikiyüzlülük.
Tam bir dönem eleştirisi aslında. Sabahattin Ali, o dönemin entelektüel yozlaşmasını çok iyi yakalamış.
Kesinlikle. Bir de Veznedar Hafız Hüsamettin var, sessiz bir trajedi.
Ve tabii Bedri, Ömer'in tam zıttı.
Evet, Bedri daha ayakları yere basan, daha ilkeli bir figür olarak çıkıyor karşımıza.
Peki Ömer ve Macide ilişkisine dönersek, başlangıçta bir kadercilik, bir yoğunluk var sanki.
Var evet, tanışmaları sıradan gibi görünse de hızla derinleşiyor aralarındaki bağ. Birlikte geçirdikleri zamanlar, Ömer'in o tutkulu, zaman zaman kendini kaybeden konuşmaları, Macide de onu anlamaya çalışıyor, gözlemliyor sürekli.
O ilk dönemdeki kayık sefaları, deniz kenarı yürüyüşleri, ilişkinin o saf, kırılgan hali.
Aynen öyle. Ama sonra?
Sonra o şeytanlar devreye giriyor hemen. Hem Ömer'in içindeki hem de dışarıdaki.
Para sıkıntısı mesela. Evet, o tütüncüden aldığı fazla parayı geri vermemesi. Küçük bir olay gibi ama Ömer'in karakterindeki o zayıflığı gösteriyor. Ahlaki bir düşüş anı.
Toplumsal baskılar da cabası, dedikodular yüzünden Macide teyzesinin evinden ayrılmak zorunda kalıyor.
Ve Ömer'in arkadaş çevresi, Nihat'ın sürekli para istemesi, Profesör Hikmet'in Macide'ye o rahatsız edici ilgisi.
O müsamere ve bar sahneleri de var tabii. Tam bir fiyasko. Bütün bunlar ilişkiyi yıpratmaya başlıyor yavaş yavaş.
Ömer'in iç çatışması da giderek derinleşiyor bu arada. O şeytan dediği şey e, sadece bir bahane olmaktan çıkıyor belki de. Arzularına, baskılara direnememe hali.
O meşhur dayanamadım sözü, bu zaafın, bu aciziyetin bir ifadesi gibi.
Evet. Ve bu durum onu kendine karşı bir nefrete, yıkıcı davranışlara itiyor. Nihat'ı kullanarak Veznedar'ı tehdit etmesi, sonra Bedri'ye saldırması.
Dış dünya da pek yardımcı olmuyor tabii. Toplumsal baskı, ikiyüzlülük, Emine teyzenin tavırları nasıl değişiyor mesela? İsmet Şerif gibilerin sahtelikleri.
Ve tabii Selim İleri'nin de vurguladığı gibi romanın arka planındaki o siyasi atmosfer, bin dokuz yüz otuzların sonundaki o baskıcı ortam. Bu da karakterleri ezen, birbirine düşüren ayrı bir şeytan aslında.
Peki Macide tüm bunlara nasıl tepki veriyor? Onun da hayal kırıklığı artıyor sanırım.
Artıyor tabii. Ömer'in zaaflarını görüyor. Bedri'den borç alması, sonra o sokak kadınıyla sinemaya gitme olayı. Etraflarındaki o sözde aydınların bayağılıklarına şahit oluyor.
Özellikle o müsamere ve bar sahnesi onun için bir kırılma noktası galiba.
Evet, bir tür aydınlanma yaşıyor orada. Ömer'e olan sevgisi, anlama çabası sürse de ruhen bir kopuş başlıyor. Profesör Hikmet ve İsmet Şerif'in o imaları, yaklaşımları da bu kopuşu hızlandırıyor.
Ve sonra Ömer tutuklanıyor. Bu da önemli bir dönüm noktası. Kaynaklarda da geçtiği gibi zimmet değil de daha çok siyasi bir durum aslında. Nihat ve çevresiyle bağlantılı.
Evet, bu olay ilişkinin son perdesini açıyor. Macide'nin Ömer'e yazdığı o veda mektubu.
Çok dokunaklı bir mektup o. Aşk var, anlayış var, kabullenme var ama büyük bir çaresizlik de var.
Kesinlikle. Hapishane ise Ömer için bir tür yüzleşme yeri oluyor. Geçmişiyle, kendisiyle, o içindeki şeytanla hesaplaşıyor.
Ve radikal bir karar alıyor. Her şeyi geride bırakıp gitmek.
Evet, büsbütün başka bir hayat kurmak istiyor. Macide'yi de Bedri'ye emanet ediyor. Ona kendisinden daha iyi bakacağına, onu daha doğru anlayacağına inanıyor çünkü.
Bu karar ne kadar fedakarlık, ne kadar kaçış, o da tartışılır tabii.
Okurun yorumuna açık bir nokta o. Romanın sonu da öyle zaten, açık uçlu.
Macide Bedri ile gitmeyi kabul ediyor ama Bedri'nin uyarısı var. Fakat beklemek lazım. Uzun zaman.
Evet, o son cümle çok manidar. Selim İleri'nin ön sözde kurduğu o paralellik geliyor akla hemen. Sabahattin Ali'nin karakterlerinin kaderiyle kendi trajik kaderi arasındaki o hüzünlü bağ.
Sanki yazarın hayatıyla eserleri arasında kaçınılmaz bir kesişim var gibi.
Evet, sonuçta içimizdeki şeytan hem bireyin kendi içindeki o karanlıkla, zaaflarla mücadelesini hem de dış dünyanın toplumun acımasızlığını, dönemin o bunaltıcı atmosferini çok güçlü bir şekilde anlatıyor.
Ömer'in durumu özellikle. Kendi düşüşünün hem kurbanı hem faili olması. Macide'nin o acı dolu ama olgunlaştıran yolculuğu. Romanı unutulmaz kılan şeyler bunlar.
Ve romanın o dönemi, o karanlık siyasi iklimi yansıtmadaki başarısı da cabası.
Ve belki de sizin için, dinleyicilerimiz için üzerinde düşünülecek soru şu kalıyor. İnsanın kendi içindeki şeytanla mücadelesi, toplumun kendisi de kendi şeytanlarıyla, ikiyüzlülükleriyle, baskılarıyla boğuşurken ne kadar mümkün olabilir?
Gerçekten de bu kaynaklar, bu soru üzerine tekrar tekrar düşünmek için çok zengin bir zemin sunuyor.